Dolar, petrol, altın, bunların değerini biliyoruz. Bir de değerini bilmediklerimiz var. Mesela su. Finish için Türkiye'nin suyunu koruma adına bir kampanya başlattık ve tüketiciyi bulaşıkları sudan geçirmeyi bırakmaya davet ettik. Pek çok insan her seferinde elli yedi litre suya mal olan sudan geçirme alışkanlığını bıraktı. Yarının suyu nokta com adresine de ciddi tekil izleyici çağırmayı başardı. Ancak pandeminin gelişi yeni yeni oluşturmaya başladığımız bu alışkanlıkları ciddi biçimde tehdit etti. Yıllardır süren iletişim faaliyetlerimizle susuzluk tehlikesinin insanların gündemine girmesini başarmıştık. İnsanlar bu konuda konuşuyorlardı ama maalesef hala yeterince aksiyon almıyorlardı. Bunun önündeki önemli bariyerlerden birinin suya yeterince değer verilmemesi olduğunu düşündük. Çünkü dünyanın dörtte üçü suyla kaplı, ülkemizin üç yanı sularla çevrili ve insanlar her zaman suyun olmasına alışagelmişler ve bir gün bitebileceğine ihtimal vermiyorlar. Dünyadaki suyun bolluğu insanları yanıltıyor. Bu suyun sadece yüz binde altısı kullanılabilir vaziyette. Üstelik kirlilik, azalan yağış ve artan tüketim sebebiyle bu miktar bile tehdit altında. Su sorununun sadece dönemsel değil, her zaman gündemde olmasını sağlayacak, insanların dikkatini çekecek sıra dışı yaratıcı çözümlere ihtiyacımız vardı. Döviz, petrol, altın, bunlar Türkiye'de her zaman takip ediliyor ve ilgi çekiyor. Su maalesef aynı ilgiyi göremiyor. Biz de suyun hak ettiği değeri bulması için bu saydığımız diğer unsurların yanına taşımayı akıl ettik ve Finish Su Endeksini geliştirdik. Endeksin geliştirilmesinde Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ile birlikte hareket ettik. Endeks hesaplanırken barajların doluluk oranları, endüstri, tarım ve hane su tüketim trendleri takip edildi. Buradan ortaya çıkan rakam eğer yüz otuzun üstünde ise Türkiye'de su bolluğundan bahsedebiliriz. Bu rakam yetmişin altına düştüğü zaman Türkiye'de su krizi olduğunu söyleyebiliriz. Kamuoyu su endeksinden İstanbul borsasındaki gong töreniyle haberdar oldu. Ekonomi ve haber programlarında yer almaya başladı. Hürriyet ve Sabah gibi ulusal gazetelerin ekonomi sayfalarında euro ve dolarla birlikte boy göstermeye başladı. Su endeksi televizyonda total hedef kitlede yirmi yedi milyon insana ulaştı. Haber sitesindeki widgetlarla da aylık tekil kullanıcıda yirmi beş milyon insana eriştik. Bu dönemde sosyal medyada suyla ilgili konuşulma oranı yüzde yüz yirmi bir arttı. Toplamda bir buçuk milyon T L değerinde kazanılmış medya elde ettik. Su tüketimindeki hedefimizin de iki katına ulaşarak yüzde dokuz tasarruf edilmesini sağladık. Bu arada yarının suyu nokta com'daki ziyaretçi sayısı da yüzde altı yüz oranında arttı.